Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece iki paket petibör bisküvi ile lezzetine doyamayacağınız bir pasta yapacağız. Malzemelerimiz iki paket petibör bisküvi, üç yemek kaşığı margarin veya tereyağı kullanabiliriz. beş yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı ceviz veya fındık ama koymasanız da olur, hiç fark etmez. bir su bardağı süt. Öncelikle tereyağı veya margarinimizi eritelim. Sonra petibör bisküvilerimizi dörde beşe bölerek elimizle kıralım. Hatta ben burada petibör bisküvi bir paket, bir de burçak bisküvi vardı, onu ekledim. Yani hangi bisküvi kullandığınızın hiçbir önemi yok. Parçalara böldüğümüz petibör bisküvilerin üzerine şekerimizi, sütümüzü ekliyoruz. Ve üzerine erittiğimiz margarin veya tereyağımızı ekliyoruz. Geri kalan malzemelerimizi de sırayla ekleyelim. Tüm malzemeleri ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Şimdi karışımımızı şekil vereceğimiz kabımıza ekleyelim. İsterseniz kek kalıbı, isterseniz borcam, hiç fark etmez. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Kullanacağımız kek kalıbının hemen üstüne streç filmi ekleyip karışımımızı ilave edelim. Streç filmi kullanmamızdaki amaç karışımımızın kek kalıbına yapışmamasını sağlayacaktır. Karışımımızı kek kalıbımıza güzelce yerleştirelim. Karışımımızı kek kalıbına güzelce yerleştirdikten sonra üstüne bir streç filmle kapatıp dolabımızda en az bir saat dinlendirelim. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Bir paket sıvı kremamızı tenceremize alalım ve ısıtalım. Isıttığımız kremamıza bir paket tablet çikolata, iki yemek kaşığı damla çikolata ekleyip güzelce karıştıralım ve eritelim. Dolabımızda dinlenen kekimizi alıp servis tabağımıza ters çevirerek boşaltalım.
Hazırladığımız sosumuzu kekimizin ortasına gelecek şekilde dökelim ve dolabımızda en az iki saat dinlendirelim. Ve sizler eğer borcamda yaparsanız direkt sosunu borcamın üstüne dökebilirsiniz ve dolapta yine iki saat dinlendirebilirsiniz. Ve tamamen süslemesi sizlere kalmış. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.